Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte aman şey dur kendimi tanıtmadım. Ben Beyaz Kürt. Ne diyor? Beyaz Kurt arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Konu bulacağız. Konu, üstüne konuşacağız şimdi. Şimdi abi e, konu bulalım. Evet, Roblox yasaklandı. Konuyu buldum. Şimdi konuşurken game, pardon osurdum arkadaşlar. Te bak, direkt buldum. Şimdi bunu kapatacağız abi. Ya abi böyle bir şey olabilir mi? Yani insanlar nasıl Roblox oynayacak? Şeyler var, kötü insanlar var. Kötü insanlar her yerde var. Abi ben çok haklıyım. Yani podcast abi, anlatabiliyor muyum? Yani çok önemli şeylerden bahsediyorum. Videoyu uzatmak için on dakikalık video, bu kaç? beş dakika. Bunu arkadaşlar iki defa şey yapacağız, döndüreceğiz. Kusura bakmayın. Evet, kadın yayıncılar var işte. Kendilerini şey yapıyor, objeleş. Abi kadın yayıncı sen obje olmayacaksın abi. <laughs> Ya Enes Batur da ne yaptı öyle ya arkadaşlar? Enes Batur ka- yedi kafayı. Ya senin her şeyin var kardeşim. <laughs>
Daha ne istiyorsun kardeşim? İyi alkolün var, partin var, seksin var. Ne boşluğu, yalancı. Boşlukmuş. Siktir lan.
Paralar, partiler var. Ondan sonra yok daha bir şey. <laughs> Video bu kadar.